Beneficium aspere, libertatem et vendere, canis sine dentibus mementius latra. Selam sana kardeşlik yemini etmiş yoldaş.
Ve aleyküm selam.
Kardeşler, burada mahalledeki düşmanlarımızı aforoz etmek için toplanmış bulunmaktayız. Yeni mahalle düzenindeki yerimizi sağlamlaştırmak için bunu yapmak zorundayız.
Doğru, haklısınız. Hepsini yok edeceğiz. Silip süpüreceğiz.
Evet kardeşlerim, onların eceli bu kardeşlik elinden olacak. Şimdi kardeşlik yeminimizi içi kan dolu şarap çanaklarımızdan içerek tekrarlayalım.
Kardeşliğimize.
For brotherhood.
Ben de bir şey ekleyeyim. Sizin yapacağınız şekli şemali sikim, sizin kan dolu şarap çanağınıza sıçayım.
Ya Sezai abi sen şimdi niye küfür ediyorsun ki?
Oğlum saat kaç lan? Saat kaç? İnsanlar hala kahvaltı yapıyor. Saat kaç? Bu saatte neyin kan dolu şarap çanağı?
Ya ambiyans olsun, bir havaya girelim istedik kardeşim.
Senin havanı emeyim abi. Emeyim senin havanı. Oğuzhan biz kimik lan? Ha? Bizim ne işimiz oğlum? Bu ne alaka illuminati milluminati ya? Sabuk subuk mekanlar. Bizim tamirhane neyimize yetmiyor oğlum? Ha? Oldu olacak keçi keseydik, bakire kanı akıtaydık şuralara. Bak bir tane kaynakçı tutmuşsunuz, ne o şimşek efekti yapıyor. Bak bak şekle bak. Ne yediniz oğlum siz kahvaltıda?
Haşlanmış yumurta.
Tarhana çorbası.
Haşlanmış yumurta, tarhana çorbası. Bak ben elimle simit getirdim. Bu nimet, bu ambiyansa uyuyor mu ha? Oturun şöyle.
Abi biz şimdi underground bir yapılanma olduğumuzdan böylesi daha havalı olur, daha kreatif fikirler ortaya çıkar diye düşündük.
Kreatifi ne lan? Kreatifi ne oğlum? Abim gidecek Hilmi'nin eski karısını ayartacak, bitecek gidecek. Bizim böyle ayinsel şeylere ihtiyacımız yok. Lan bir de vişne suyu koymuşsunuz lan.
Ya gittim Kızılay'a, kan istedim, ciddiye alan olmadı, vermediler. O iş öyle olmaz diyorlar. Ayrıca beni kan tutuyor.
Git şu şarap çanaklarını sudan geçir, içine de çay koy getir. Oğlum siz dizi reyting almaz, biter, yayından kalkar, Kurtlar Vadisi'nden yürürüz diye mi düşünüyorsunuz?
Sezai, bir şey söyleyeceğim. Bu kadın ne kadar ısrarcı çıktı kardeşim. Vallahi tırsmaya başladım. Bir saat sonra buluşalım diyor.
<laughs> Kapıldı sana abi, kapıldı, kapıldı.
<laughs> Haksız mı kadın kardeşim ya?
Kimin abisi be? Abi sen şimdi hepimizin geleceği için git Hilmi'nin eski karısıyla bir saat sonra buluş.
Ha?
Az gönlünü eyle ya.
O zaman ben atlıyım. Gideyim oraya. Simit taze mi be?
Kartal'la Beyin ilk defa bu kadar yakınlaşmışlardır herhalde. Zira ben daha önce bu kadar yakın olduklarını hiç görmedim. Bakayım. İlginç bir çalışma olmuş. Enteresan. Alo.
Kolay gelmesin. Denetleme için gelmiştik.
Gelin denetleyin tabii. Artık bu barda sahibi Büyük Hilmi gibi kusursuz. Uğur Dündar olsan vız gelir.
Arkadaşa mutfağı gösterir misiniz? Hijyen kurallarına uyup uymadığınızı kontrol edeceğiz.
Etsin. Mutfak aşağıda. Arkadaşlar var içeride. Buyurun. Rica ederim.
Vallahi her şey nizami gözüküyor. Bir eksik yok.
Olmaz tabii. Büyük Hilmi'nin fazlası olur, eksiği olmaz. Bunu aklınıza sokun.
Hilmi Bey zaten müdür bey de gelirken teşekkürlerini iletti. Özürlü eleman çalıştırdığınızı ve hassasiyetinizi takdir ettiğini söyledi. Geçen evrak imzalatmaya büroya mı ne göndermişsiniz orada görmüş.
Kartal'la yollamıştım evrakları. Kartal'ı herkes karıştırıyor. Yine bir karışıklık olmuş. Geçen sene de Kartal'ı böcek zannedip belediye ilaçlama ekibi yollamıştı.
Hüseyin, bir şey mi buldun oğlum? Pis mi oralar? Yok amirim, temiz buralar. Sorun yok.
Çatak mı lan o? Ha? Çatak mı?
Aha, Donnie Darko. Hilmi Bey bu arkadaşlar burada mı çalışıyorlar? Konsept mi yaptınız?
Yok ya. Geçen Sezai uğramıştı geçerken. Kartal'la dükkanın önünde görüp maskeli balo var zannetmişler. Maskelerini takıp gelmişler. İnandıramadık gerçek olduklarını. Çok fantastikti. Biz onları bekleyeceğiz dediler. Ben de elleşmedim. Öyle oturuyorlar işte.
Her yer tertemiz. Bir sorun yok. Gidebiliriz.
Gidebilirsiniz tabii. Büyük Hilmi denetlenmez. Denetler. Denetlenmekten de korkmaz ama. Ne zaman isterseniz buyurun gelin. Vız gelir, denet gider. Hadi, hadi, hadi bakayım. Al o tatağını oradan. Al. Köpek. Pis köpek. Ya siz akşama kadar burada oturmayı mı düşünüyorsunuz? Hadi lan, hadi lan. Hadi. Bırak o havucu da. Havucu bırak. Lan oğlum havucu bıraksana. Oğlum telefon kaldı. <laughs> Bir havuca bir telefon kazandım. Yine karlı çıktım. Ne yaptınız lan süper kahramanlar? Gündüz bir başka, gece bambaşkasınız. Bana bak, öyle Peter Parker'a, Bruce Wayne'e, Clark Kent'e falan özeniyorsanız özenmeyin. Gizlenemiyorsunuz çünkü. Deve kuşu sizden daha iyi lan.
Hilmi Bey, inan ki diğer yüzümüzü görmek istemezsin.
Ha, ben de onlarla görüşecektim zaten. Onları arıyorum.
Biz iletelim onlara. Ne diyeceksen bize söyle.
Bir iş teklifim olacak onlara.
Ne iş bu?
Ya şey, orkestrada eksik var da müzik aleti kullanabiliyorlar mı? Onu soracaktım.
Vallahi ben M P üç çalar kullanabiliyorum bir tek olursa eğer.
Vallahi mi?
Benim de kulağım iyidir aslında.
Doğru söylüyor, kulağı çok iyi. Yalamışlığım var ondan yani.
Biliyorum, gördüm böyle filip filip diye.
Ben müzik kulağından bahsediyorum. Ne karıştırıyorsun yalamayı falan?
Lan ne yalaması, ne müzik kulağı? Dalga geçiyorum sizinle. Barda koruma olarak işe alacağım onları.
Onların artık ek gelirleri var. E senin de cimriliğin malum. Onlara istedikleri parayı verebilecek misin?
Allah Allah. Ya şunu bir anlayın. Hilmi cimri değil. İktisat yapmayı sever.
Bırak canım. Geçen kefen giyip dolaşmışsın. Cebi yok diye Anlatıyor herkes. Ya.
Hatta sonra böyle olmuyor deyip cepsiz pantolon diktirmişsin. Gömleklerin cebini de hep sırtına dikmiş terzin. Bunları biz uydurmuyoruz. Herkes anlatıyor, herkes.
Ee, efsane olmak, büyük hilmi olmak öyle kolay değil. Ben modaya düşkünüm. E bu da benim tarzım. Bir de böyle düşünün.
Hilmi, sakın burada ben bonkörüm deyip beni kahkahalarla güldürmeyesin.
Hı.
Ulan evlendiğimizde ev bomboştu, benim getirdiklerimle düzdük evi. Ay ama Hilmi'ye de haksızlık etmeyeyim. O da yatak aldı. Ama tek kişilik.
Teessüf ederim diye ya ya. Onu cimrilikten dolayı yapmadım ki ben. Yeni evli çiftiz. Bilerek tek kişilik yatak aldık. Ne yapsaydık böyle? Yan yana mı yatsaydık? Böylesi daha iyi. <laughs> Bizim özel hayatımıza niye giriyorsunuz siz? Neyse neyse. Siz mafyaları bana yollayacak mısınız?
Vallahi istedikleri parayı verirsen neden olmasın?
Şu an aldıklarından daha çok vereceğim.
Tamam o zaman hemen gelsin başlasınlar akşam.
Tamam tamam. Akşam barda bekliyorum onları. Ama gece kıyafetlerini giysinler. Söyleyin, gece kıyafeti diye pijama giymesinler. Şaşırdınız değil mi gençler? Arkadaşlar, benim prensipimdir. Açtığım bir iş yerinde kazandığım ilk parayı, yani siftahı duvara asarım. E tabii şimdi arsa, ev, ada, site, onlarda para biraz yüklü oluyor. Fakat ben prensipimden hiç vazgeçmedim.
En sondaki ne öyle? İnsan oraya karınca duası falan asar.
O açtığım kafenin siftahı. Ne demişler? Kiminin parası, kiminin duası. Garibanın birinin karnını doyurdum. Allah daha çok versin dedi. Ben de ona prensipimden bahsettim. Cebine parayı koydum. Git dedim şu duanın çıktısını getir. Sağ olsun çıkarıp getirdi.
Neyse Hilmi, konuştuğumuz gibi biz korumalık için geldik.
Vallahi ben sizi beklemiyordum. Ama madem ki geldiniz, o zaman bahsedeyim. Arkadaşlar, mahallede bir panik havası var. Evet, şimdi sizin göreviniz hem Derya'yı hem barı korumak. Müşterilerin arasına karışacaksınız. Ve bir olay olursa müdahale edeceksiniz.
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizi işe aldığınız için size minnettarız.
Benim yerimde hanginiz olsa aynısını yapar.
Öyle demeyin, herkes yapmaz.
Tevazu değil lan o. Soru sordum. Benim yerimde hanginiz olsa aynısını yapardı? Hiçbiriniz. Çünkü ben büyük Hilmi'yim. Farklı olanı yaparım. Büyük Hilmi. Hadi şimdi işinizin başına. Zengin olmak ne kadar güzel bir şey ya. Islıklı adam kovalıyorum. <laughs> Bir de böyle düşüneyim.
Arkadaşlar, otopsi yapılacak meftaları yukarı çıkaracağız. Haydi.
Doktor bey nasıl olmuş? Nasıl kıymışlar Büyük Hilmi'nin adamlarına?
Çok kötü dayak yemişler Büyük Hilmi Bey. Geldiklerinde nabız yoktu. Çok uğraştık kurtarmaya. Hatta bizim NASA'da çalışan bir akraba var.
Nasıl da mı?
Evet, Mars'ta hayat var mı onu araştırıyorlar. Yıllık izindeymiş. Aradım geldi buraya. O bile bulamadı. Yok dedi. Ama kesin sonuç otopside belli olur. Niye olduğunu anlarız. Gel. Evet, otopsi sonuçlarımız da geldi.
Otopsi mi? Anam!
Otopsi sonucu... Lan! Lan!
Lan mı?
Lan!
Ne olmuş?
Yaşıyorlar!
Yaşıyorlar mı?
Yapılan otopsi sonucu yaşadıkları ortaya çıktı. Vay be! iki bin sekiz Hırvatistan maçından sonra böyle geri dönüş görmedim ha. Arkadaşları hemen getirin buraya.
Hemen hemen. Ben daha iyi geri dönüşler gördüm doktor. Sezai iki bin dokuz yılında borç aldı benden. Tam üç yıl sonra geri verdi. Ama bu da iyi. Fena değil yani. Bu da güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Şaşırdım. Resmen şaşırdım. Ne oldu? Aha. Anam! Ne hale getirmişler ya? Resmen karaciğere dönmüş bu ya. Oğlum, bu hangisi diye? Bunlar şu anda yaşıyorlar mı ya?
Otopsi sonucu yaşıyorlar.
Ben bunu çıkaramadım. Bunu bayağı hırpalamışlar. Zombi gibi bakıyor bu ya. Ne yaptılar size aslanlarım? Kim sizi bu hale getirdi? Nasıl yaptılar bunu?
Hilmi Beyciğim, adamlar bizi barın önünden alıp dayak atabilmek için oldukça müsait bir depoya götürdüler. Ben tabii efendim bütün klişeleri denedim. Yırtar mıyım acaba diye. Beyefendiciğim ben yüzümle para kazandığım için mümkünse yüzüme vurmayın. Çok rica edeceğim size. Bari ameliyat bir yerime vurma abi. Ben bundan sonra bundan sonra... Ben burayı çok iyi böyle. Ama adamlar klişeden hoşlanmadıklarını, sıra dışı olduklarını en başından belli ettiler.
Farkındayım.
Ben bir süre dayak yedikten sonra ölü taklidi yaptım. Tam ikna etmiştim öldüğüme. İçlerinden biri ölmüş bu dedi. Tam dört buçuk saat ölümü dövdüler.
Ben seni çıkaramadım ya. Bunun tipi bayağı değişmiş çünkü.
Adamlar bizi döverken bildiğin tecrübe kazandılar, tecrübe.
Adamlar bizi döverken teknik geliştirdiler resmen.
Seni bayağı hırpalamışlar ya.
Bana bir ara kırk katır mı kırk satır mı diye sordular.
Kırk satır deseydin.
Dedim ki az da olsa vicdanları var diye. Kurbana seçme hakkı veriyorlar diye. Ama sıralama için sormuş vicdansızlar. O ara seçememişler. İkisini de yaptılar.
Senin kafa bayağı gitmiş. Ama güzel anlattınız ha. Sizin kadar dayak yiyen insanın normalde hafızasını kaybetmesi lazım. Adamlar sizi öyle bir dövmüşler ki resmen hafızanızı kazımışlar. Kazımışlar, kazımışlar.
Arkadaşlar o kadar uğraştık sizi geri döndürmeye. Kalp masajı yaptık. Hadi onu geçtim. Elektroşok verdik. Ona tepki gösterseydiniz bari.
Ben hissettim onları, hissettim.
Hadi.
Ama dayağın devamı zannedip tepki vermedim. Hani ölü taklidi yapıyordum ya.
Sen zaten ölü gibisin.
Neyse. Arkadaşlar hadi götürelim hastalarımızı.
Yalnız doktor bey.
Söyle canım.
Ben ütü izini pek sevmiyorum.
Hmm.
Sırtımda ve bacaklarımda çok sayıda ütü izi var. Bir estetikçi tanıdığınız varsa onları bir sildirelim.
Tabii tabii hallederiz. Beni doktor zannediyor ya. <laughs> Gel. Alın götürün bunları. Ben de tosunumu götüreyim. Teşekkür ederiz doktor bey.
Ne demek, ne demek Büyük Hilmi Bey?
Buradayım, buradayım. Buradayım lan. Ulan dükkanı mühürlediler. Seni de işsiz bıraktılar diye git adam ayarla. Dövdür şunları dedim. Adamlar seni de en az onlar kadar dövmüşler. Artık nasıl bir adam ayarladıysan.
Patron, inandırıcı olsun diye seni az biraz dövüp kenara bırakalım dediler.
Evet.
Az biraz dövdüler.
Evet.
Sonra tanıyamadılar. Tanınacak halde de değildim zaten.
Hayır. Neyse neyse. En azından bizden şüphelenmediler. Bir de böyle düşün. Sen şimdi git biraz dinlen. Bayağı bir dinle. Sonra gelip işe başlarsın. Tamam, anladın mı beni?
Babacık.
Babacık mı?
Tükenmez kalem var mı?
Sen git, sen git, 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 git.
Metinli Ali, sanatçı ne zaman çıkacak? Hmm.
Tamam mıyız abisi?
Ey ahali! Kusura kalmayın bu saatte topladık sizi ama konu mühim olmasaydı etmez idik.
Yalnız çocuklar bakın ben bu gidişatı beğenmedim ha. Ne bu ya böyle sabahın köründe dansörü çağırmalar falan? Ya bu mahallenin bir onuru, bir gururu, haysiyeti, şerefi, namusu var ya.
Oğlum daha siftah yapmadık lan. Para takamayacağız sanatçıya. Dans alemine rezil olacağız. Hadi ondan sonra bir daha getirtin bakalım getirtebiliyorsanız.
Yapmayın ya.
Turgut abi az. Ya mesele başka.
Ben ilk defa dansöz göreceğim. Şu para takma olayını bana bir anlatsanız. Kağıt para normal de. Bende bozuk para var. Bunları ben nereye nasıl takacağım? Ha ne dedik?
Kartal ben sana bir lanet... Abiler bir dinleyin lütfen ya.
Hey gidi.
Yılbaşında dansöz çıkacak mı çıkmayacak mı diye tartışırdık kendi aramızda. Yaşım küçüktü o zaman. Uyuyakalmışım televizyonun başında. Kendime söz verdim. Bir gün o kadar büyük olacaktım ki benim istediğim saatte oynayacaktı dansöz. Ergin aklı işte. Sabah sabah ne dansözü lan? Çocuk musunuz lan siz? Allah Allah! Ne saçmalık ya. Büyük Hilmi'nin çıkmak istediği kapı kilitli. Hangi çılgın cesaret eder buna? Kapı tokmağıyla tokmaklayayım mı lan hepinizi? Kartal! Güvenlik kameralarını kapat.
Ama siz bizi dinlemiyorsunuz ki. Ya dansöz mansöz yok.
Hadi dansöz yok. Mansöz nasıl olmaz ya?
E ben bu bozuk paraları nereye takacağım?
Bir dakika, bir dakika. Siz bizi kandırıp dansöz çıkacak diye buraya mı çağırdınız lan? Eşkıya mısınız oğlum siz? Cem Yılmaz filmi mi bu? Gönderme mi yapıyorsunuz lan çakallar?
Ne yapaydık abi? Mühim bir meselemiz var dedik, gelmediniz.
Gelmedim.
Bir derdimiz var dedik, gelmediniz.
Gelmedim.
Mevlüt okutacağız dedik, gelmediniz.
Hmm.
Ama beleş dansöz var dedik, bakıyorum da hepiniz damatlıklarınızı kapıp doluştunuz buraya.
Aynen ya. Eskiden böyle miydi kardeşim? Mahallenin aşağı tarafında bir kelebek kanat çırpsa, üst taraftan sarı fırtına Metin mahallemizi ziyarete geldi diye sevinirdik ya. Bir kendimize gelelim. Lütfen lan, lütfen.
Bana bakın. Sizin derdiniz ne bakayım? Hı? Söyleyin hele.
Ey mahalledaşlar! Sizlerin de bildiği gibi gözümüzün önünde borla çalışan arabamız yok edildi.
Kim? He. Bir dakika, bir dakika. Ne malum bizim yaptığımız?
Abi biz siz yaptınız demedik ki.
He. Ha, demeyin de zaten çünkü biz yapmadık.
He. Estağfurullah. Ya aslında aklımızda birkaç kişi var ama kimsenin de günahını almayalım. Yani ispatlayamayacağız çünkü.
Kim Ali? Ali.
Kim yapmış olabilir ki?
İspatlayamıyoruz işte ya. C I A, F B I, James Bond, Polat, küçük piyonlar değil bunlar ya. Büyük başlar var, büyük başlar bunları yapanlar.
Bunlar var ya bunlar. Bizi gittiğimiz her yerde bulurlar.
Bu biz dediğin kimlerden oluşuyor Ali? Hı?
Ha?
Mesela senin biz dediğine biz siz diyebiliyor muyuz? Siz gidin bu mahalleden, gidin. Kaçın saklanın lan. Vallahi bak dertleri sizde oğlum bunların. Bu kadar masum insanı üzmeye ne hakkınız var lan? Gidin lan, gidin, gidin.
Ya kaçıp gitmek çözüm değil ki, sorun abicim. İhale büyüdü. Çok büyük örgütler var bu işin peşinde.
Arkadaşlar mahalle olarak bir arada durmalıyız.
Heh, vallahi ya. Mahalle bir arada durmalı, bu ikisi gitmeli.
He? Gitmek çözüm olsa... Ya arkadaşlar yanlış anlaşılıyoruz şu an. Bir saniye. Biz sizi buraya çağırdık çünkü dikkatli olmanı izlemek için. Gözümüzü görün de arabayı patlattılar Oğuzhan. Gitmek çözüm olsa bizi biliyorsun. Anında kaçıp gideriz yani.
Hakikaten ya. Siz şu an Hilmi'nin gözünde var ya, kaloriferli evdeki baca deliğisiniz şu an. Evet, sobalı günleri hatırlatmaktan başka hiçbir olayınız yok. Hep dert, hep kahır, hep sıkıntı. Bence de.
Gidin siz gidin. Gidin vallahi gidin ya. Gitsinler gitsinler.
Ya C I A, K G B, Stasi, Mossad diyorum. Örgüt bunlar örgüt. Kod markası değil kardeşim. Nereye gitsek bulurlar biz.
Ya kırk yıllık huzurumuzu bozdunuz be. Mahallenin birliği kalmadı sizin yüzünüzden.
Sana ne oluyor lan? Daha dün geldin. Gitmek çözüm değil ya, şu abinle bir konuş lan.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi çok değerli bir araba mahallenin ortasında patlatıldı. Değil mi? Evet. Büyük adilik, büyük şerefsizlik yapıldı. Öyle mi? Evet. Bunu yapanın yatacak yeri yok. Allah onun belasını versin. Kolu alçıda olsun da taharet musluğuna yetişemesin. Öyle mi? Evet. Ve birinizin de aklına benden şüphelenmek gelmiyor, öyle mi? Evet. Siktir gidin lan. Yazıklar olsun size. Ettiğim bütün itlikler de haram olsun size. Haram olsun.
Ayıp ama şimdi küfür ediyor.
Şerif abi.
Ben yaptım ulan. Ben patlattım arabayı. Keşke ellerim taş olsaydı da yapamasaydım. Size itlik eden de kabahat. Ulan bunca yılımı verdim lan ben itliğe. Birinizin bile aklına gelmedi. Yazıklar olsun lan. Yazıklar olsun lan hepinize lan.
Kilitli ya kapı. Anam! Açıldı.
Bizim!
Ne var lan ne var?
Söyleyecek bir lafımız yok.
Derya, ya ben sana kraliçem kraliçem dedikçe sen kendini gerçekten hanedan üyesi falan mı zannediyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun ya? İş saatinde bir yere gidemezsin. Dükkan bırakılmaz. Never ever.
Yahu çocuğu dişçiye götürüp geleceğim. Ulan şu dükkanı düşündüğün kadar oğlunu düşünmüyorsun. Küçücük çocuğa kanal tedavisi yapacaklar.
Ne? Kanal tedavisi mi?
Ya.
Olamaz, olamaz. En az üç saat sürer ya. Çektir gitsin. Hem daha ucuz olur hem de erken gelmiş olursun. Çocuğa bak ya. Sırf zarar ziyan anasını sattımın evladı.
Ya Allah.
Anam! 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 Anam!
Hani filmlerde adam elini uzatıp yaşamak için benimle gel der ya kadına. Benimki de o hesap işte. Dolar çok yükseldi. Yerli malı yurdun malı. Herkes bunu kullanmalı. Ben de aynı şeyi söylüyorum sana. Ne dersin? Bir şansımız olabilir mi? Tatlılarda neler var kardeş?
Ne oldu? Dayak yiyeceğini anlayınca kan şekerim mi düştü? Glisemik endeksini çaktım.
Yok yok ya öyle değil de şey. Tatlı yiyelim tatlı konuşalım diye şey yapıyorum. Bu Hilmi Kazmıkçı sen misin?
Evet.
Sana reddedemeyeceğim bir teklifim var.
Teklif mi? Nasıl bir teklif bu? At kafası mı yoksa?
Yok o kadar sinematografik değil.
Ha tamam o zaman.
Bu dükkana talibim. Üç sene önce açtığım döner meyhane konsepti bir çığ gibi büyümekte. Yeni mekanlar bakıyorum. Son dükkanımı Amsterdam, Tayland ve Adana'da açtım.
Amsterdam, Tayland, Adana. Allah Allah. Döner meyhane ne ya? Meyhane mi dönüyor böyle?
Lan arkadaş meyhane dönmüyor, döner dönüyor. Ben niye anlatamıyorum bunu bütün Türkiye'ye? Bir meyhane düşün.
Hilmi düşünüyor.
Sadece meze olarak döner var.
Döner.
Adım Salih. Genelde Salih abi, özelde sen önce al duş, elli dolar indirim yapacak ben sana.
Derler bana. Efendim, mekanlarımda mey değil, konsept satarım. Ne kadar şanslısınız ki bugünkü piyango size çıktı. İçinde bulunduğunuz bu mali bataklıktan sizi kurtarmak için Salih abiniz kolunu uzatıyor.
Ya sen kimsin ki benim mahalleme bataklık diyorsun köpek?
Onu kendi efektimi kendim yaparım.
Muppet Show'daki ayı.
Oo, Frozy Beer.
He, Rosemary, Rosemary. Ne güzel işte bak şu mekana. Burada her şey daha pahalı. Bak şu ışıkları görüyor musun? Işıklarda termostat var. İstediğin zaman kısıp açabiliyorsun. Buna ne diyeceksin acaba? Fıstık gibi ciks mekan işte.
Abav! Cix dedi ya la adam. Sene iki bin on beş olmuş hala Cix mi diyorsun ya? En son Cix lafını kullanan İzzet Çapa boğdurdu oğlum. Sen ne diyorsun ya? Ayrıca Atari'ciden bozma mekanı Cix denir mi lan? Senin hedef kitlen kim? Kim? Çocukluğunu, ilk gençliğini bilgisayar oyunlarına vakfetmiş. Ama eğitimini öğretimini de bırakmamış. Mali gücünü eline almış. Fakat zevksizliği yüzünden kendini tekrardan Atari dükkanlarına veren şişman, gözlüklü, kelleşmekte olan adamlarla mı dolduracaksın lan burayı?
Tek jetonla oyun bitiriyorum lan. Boşa mı gitsin bu yetenek?
Bak ben seni araştırdım. Maşallah malın mülkün yerinde gergedan gibi adamsın. Beni de senin üzerindeki bu keneleri, parazitleri temizleyen bir kuş gibi düşün. Bırak rahatlatayım seni.
Dikkat et de o kene diye çekiştirdiğin şey başka bir şey çıkmasın. Hı?
Havar esnaf havar. Kene dediğin şuncacık böcük lan, bu nasıl metafor? Adam laf sokacağım diye kendini batırdı ya lan.
Bas git lan buradan. Bas git. Çık dükkanımdan.
Kovuyor mu lan beni?
Evet kovuyorum.
Normalde birden fazla ayakkabı üreticisi şu yüzüme talip olmuştur. Kaliteli kösele zor bulunuyor artık. O kadar işten söyledin ki ama.
Ya ne kadar çok konuştun sen ya. Bas git. Kovuyorum seni.
Ulan başka bir mekan bulup meyhaneyi açmazsam, seni de bir aya kadar batırmazsam bana da döner meyhaneci Salih abi demesinler.
Keser döner, sap döner, Hilmi sana bir gömer.
Gergedan var, gergedamayan var.
Ne şimdi bu? Meteor mu yaptın? He? Ne biçim meteor yapıyorsun lan? Bas git. Bas. Köpek. Yürü, yürü, yürü. Allah Allah. Bu nedir ya? Ana! O kene benzetmesini nasıl yaptım ben ya? Nasıl yaptım ya? Kazmıkçı Petrol'ün logosu keneydi. Hilmi, bilinçaltının sana bir oyunu mu bu? Yok ya ne alakası var? Olur mu öyle şey? Süpermen'im ben. Johnny Sins'im. Rocco'yum Rocco. Lombe değil kadar Rocco. Bım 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 bım. Anam. Hakikaten mekan boş ya. Bakayım. Vallahi boşmuş. Hilmi buna bir çare bulmalı. Hmm. Hilmi düşünüyor.
Seyirciler hazır mıyız?